Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için 9. sınıf tarih dersimizin 1. dönem 1. yazılı sorularını çözüyoruz. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Malum derslerimiz çoğaldı, hızlı hızlı ilerleyelim. Biraz daha konu ağırlıklı, yani her şıkkı anlatmaya, açıklamaya çalışacağım ki hem bir tekrar olsun hem de yazılıya hazırlık olsun. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Tarih araştırmaları sırasında belli bir yol izlenmesi gerekir. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bu yol doğru olarak verilmiştir? Öncelikle şıklara bakmadan bir kendimiz sayalım. Birincisi taramaydı. Kaynak arama evresine deniyordu. İkincisi tasnifti, sınıflandırıyorduk. Üçüncüsü tahlildi, analiz ediyorduk. Dördüncüsü tenkitti, eleştiri anlamına geliyordu. Ve son olarak terkipti, sentezleyip bir araya getiriyorduk. Bu şıklara baktığımızda da cevabımız Bursa oluyor. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip. Bursa, hemen işaretliyoruz. Gayet kolay bir soruydu. Karşınıza çıkma olasılığı yüksek sorulardan bir tanesi. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Tarih bilimi neye denir tanımlayınız. Bu mutlaka çıkar sınavınızda ya boşluk doldurma olarak ya da çoktan seçmeli olarak ya da böyle klasik bir şekilde cevabını da yazmak istedim daha rahat olsun diye. Cevabımız tanımlarsak eğer geçmişteki insan ve insan topluluklarının yaşayışlarını, birbiriyle olan ilişkilerini, kültürlerini, uygarlıklarını yer ve zaman göstererek, burası çok önemli. Özellikle şu maddelere dikkat etmenizi istiyorum. Yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak ve doğru olarak anlatan bilim dalıdır. Bu 3-4 maddeyi özellikle zihninize yazmanız gerekiyor. Tanımınızda mutlaka bu 4 maddeye yer vermelisiniz. Yer ve zaman ilişkisi, neden sonuç ilişkisi, belgelere dayanması ve son olarak da doğru, doğru olarak yanıtlaması. Hemen 3. sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz tarih öncesi çağlardan olan Paleolitik çağın temel özelliklerini yazınız demişiz. Hemen insanlık tarihinin en uzun çağıdır. Milattan önce 600 bin ve milattan sonra 10 bin yıllarıydı. Bu bazı kaynaklarda değişebiliyor. Milattan önce 12 bin de deniliyor. İnsanlar göçebe olarak yaşıyorlardı. Buzul çağı hüküm sürüyordu. İnsanlar mağara ve sığınak gibi doğal barınaklarda yaşıyordu. İnsanların temel geçim kaynağı avcılık ve toplayıcılıktı. Taştan basit aletler yapılmaktaydı. Paleolitik çağ ile bunları bilseniz yeterli olur. Özellikle buzul çağın hüküm sürdüğünü, insanların mağara ve sığınakta yaşadığını ve temel geçim kaynağının avcılık ve toplayıcılık olduğunu bilmeniz sizler için faydalı olur. Hemen hız kaybetmeden bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuz doğru yanlış. Yine sınavınızda çıkabilecek sorulardan, sınavınızda çıkabilme olasılığı yüksek sorulardan. Aşağıda verilen cümlelere doğru veya yanlış olduğunu belirtiniz demiş. Tarihi bilgi ve yeni bulunan belgeler ışığında değişebilir özelliktedir. Doğru. Farklı bir kaynak çıkabilir daha eskiye yönelik. Hukuk tarihi, iktisat tarihi, tarihin konuya göre tasnifini, sınıflandırmasını birer örnektir. Kesinlikle doğru. Zaten ilk sorumuzda da açıklamıştık. Tarihin çağlara ayrılması o çağda yaşayan insanların ortak kararlarıyla oluşmuştur. Kesinlikle yanlış. Çünkü insanların ortak kararı değildi, bir olay ya da farklı bir şeyin bulunmasıyla ilgiliydi. Bu kesinlikle yanlış.
Hukuk tarihi, iktisat tarihi, tarihin konuya göre tasnif zaten okumuştuk. Bu da doğru. İki kere yazmışız. Malazgirt Savaşı, İstanbul'un fethi tarihte olguya yani vakaya örnek olarak gösterilebilir. Yanlış arkadaşlar, olay örnek gösterebiliyor. Çünkü uzun süreli değil zaten. Malazgirt Savaşı, İstanbul'un fethi kısa süreli olaylardı. İşte Anadolu'nun kapılarının açılması vesaire bunlar olgu oluyordu. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen özelliklerden hangileri Neolitik çağa, yeni taş çağına aittir demişiz. İlk köylüler kurulmuştur. Bu kesinlikle doğru. İnsanlar tüketicilikten üreticiliğe geçmişlerdir. Bu da doğru. Ateş bulunmuştur. Maalesef yanlış. Bu çağda ateş bulunmamıştı. Hemen Denizli işaretliyoruz. Paleolitik çağda ateş bulunmuştur. Şöyle çarpı atalım. Cevabımız Denizli olacak. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Büyük Selçuklu Devleti'nde Sultan Melikşah tarafından yaptırılan takvim. Bunu kesinlikle unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi demişiz. Sultan Melikşah tarafından yapılan takvim Celali takvimdi arkadaşlar. Özellikle Büyük Selçuklu Devleti'nin olmasına dikkat edelim. Çünkü Osmanlı ile bazen Rumi takvimle karışabiliyor. Büyük Selçuklu Devleti'nin Sultan Melikşah'ı gördüğümüz zaman hemen Celali takvim aklımıza gelmeli. Celali takvim Ömer Hayyam'ın yapmış olduğu. Cevabımız Adana olacak. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki boşlukları doğru olarak doldurunuz demişiz. Hitit Devleti'nde tutulan ve o yıl gerçekleşen olayların yazılı olduğu yıllıklara ne deniyordu? Anal deniyordu. Hemen şöyle yazmaya çalışalım biraz daha boyutunu küçülterek. Anal diyelim hemen şöyle birinci sorumuzun başına. İkinci sorumuz, yakın çağ 1789 nokta nokta olayı ile başlar. Yakın çağ Fransız İhtilali ile başlıyordu. Fransız İhtilali yazalım. Osmanlı Devleti'nde resmi tarih yazıcılarına nokta nokta deniyordu. Vakanüvis ya da Şehnameci diyorduk ama Vakanüvis'i bilmeniz yeterli olacaktır. Vakanüvis diyelim. İlk çağ yani eski çağ nokta nokta ile başlar. Yazının bulunmasıyla başlıyordu arkadaşlar. Bunu da kesinlikle unutmamanız gerekiyor. İslamiyet öncesinde Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Güneş yılı esasına göre düzenlenir. Başta hemen noktalı işaretimiz. Bu da 12 hayvanlı Türk takvimiydi. Zaten ilk dediği için. 12 hayvanlı Türk takvimi İslamiyet öncesinde Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir olacak cevabımız. Bir sonraki sorumuza hemen geçelim. Aşağıda tanımları verilen tarihe yardımcı bilim dallarının isimlerini yanlarına yazınız. Bugün kullanılmayan eski yazıları inceleyen bilim dalıdır. Paleografi zaten hepimiz biliyorduk ama bunun çok çıkacağını zannetmiyorum. Tarihi olayların sıralamasını yapan bilimdir. Kronoloji, bunu zaten ezbere biliyoruz. Yaşayan ve varlığını sürdürmeyen dilleri inceleyen bilim dalıdır. Filoloji, bunu da kesinlikle unutmayın. Toplumların yaşayışlarını, örf ve adetlerini inceleyen bilim dalıdır. Bu da etnografya. Hemen şu ikisini işaretleyelim. Aslında en önemlisi bu ikisi. Daha çok bunlar soruda karşınıza çıkar. Filolojide çıkabileceklerden bir tanesi. Ama birincinin çıkacağını çok zannetmiyorum.
Bir diğer sorumuz, Herodot tarafından başlatılan tarih yazımında yer, zaman ve sebep-sonuç ilişkisi aramadan, belgelere dayanmadan yapılan, gerçekleştirilen en ilkel tarih yazıcılığına ne ad verilir demişiz. Hemen bakalım. Herodot deyince zaten aklımıza ilk hikayeci tarihçilik gelmesi gerekiyordu. Edirne'yi hemen işaretleyelim. Açıklayacak olursak da yer ve zaman, zaman dediği için Denizli zaten gitti, kronik. Destancı dediği için bu da değil maalesef. Bilimsel belgelere dayanmadan diyoruz. Bu da gitti. Sebep sonuç ilişkisi olmadığı için de öğretici değil. Aynı zamanda belgelere dayanmadığı için de cevabımız Edirne olacak. Herodot'u gördüğünüzde direkt hikayeci tarihçilik diyebilirsiniz. Bir sonraki sorumuz. Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu takvimleri yazınız. 5 tane takvim biliyorduk arkadaşlar. Birincisi 12 hayvanlı Türk takvimiydi. Güneş yılı hesaplarına göre düzenlenmişti bu takvim. İkincisi Hicri takvimdi. Bunda ise ay yılı esas alınmıştı. Üçüncüsü Celali takvimdi. Bunu kesinlikle unutmayın. Sorularda en çok çıkan bu aslında. Celali diyelim, hemen şöyle üstte yazalım. Celali takvim Selçuklu hükümdarı Melikşah döneminde yapılmıştı. Güneş yılı esas alınmıştı ve Ömer Hayyam tarafından yapılmıştı. Hatta özellikle Melikşah döneminde yapıldığını ve Selçuklu zamanında yapıldığını bilmeniz Celali takvim için yeterli olacaktır. Fazla detaya girmenize gerek yok. Dördüncüsü hemen tekrar başlayalım. Rumi takvimdi. Rumi takvimde Osmanlı'daki mali işlerin, bakın devletler farklı. Osmanlı Devleti'ndeki mali işlerin düzenlenmesi için yapılmıştır Rumi takvim. Ve son olarak da bugün de kullandığımız miladi takvim. 5 taneydi. Bunları bilmemiz zaten yeterli olacaktır. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk çağ medeniyetlerden biri değildir demişiz. Hititler, Frigler, Urartular, Lidyalılar ve Akadlar. Hemen işaretliyoruz zaten. Bunları biliyorduk. Hititler, Frigler, Urartular ve Lidyalılar. Edirne'yi hemen Akadları işaretliyoruz. Lidyalıların parayı bulduğunu vesaire unutmamanız gerekiyor. Bunları zaten ezberlemiş olmanız lazım. Aşağıdakilerden hangisinin oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir? Oluş zamanının belirgin olması için tarihi bize tam olarak vermesi gerekiyor. Hemen şıklardan ilerleyerek bu sorumuzu cevaplayalım. Lozan Antlaşması Temmuz ayının ortalarında imzalanmıştır. Şimdi Temmuz ayını vermiş. Yıl bize kesinlikle vermemiş. B'ye bakıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923'te kurulmuştur. Burada hem tarihi vermiş, yani hem günü vermiş, hem ayı vermiş, hem de yıl vermiş. Bu dursun. Aslında bu cevabımız. Bir diğer şıklara da bakalım. Yazı günümüzden yaklaşık 5000 yıl önce icat edilmiştir. Bunda da zaten kesinlikle bir tarih, gün vesaire yok. Yaklaşık diyor zaten. Osmanlı Devleti 13. yüzyılda kurulmuştur. Burada da yine belirli bir ay, yıl vesaire yok. Bu da gitti. Zaten Adana'da gitmişti. Büyük Millet Meclisi Nisan 1920'de açılmıştır. Kesinlikle karıştırmayın. Burada Nisan'ın kaç olduğunu belirtmiyor. Fakat Ekim'in kaç olduğunu B şıkkında belirtiyor. Cevabımız Bursa olacak. Hemen bir diğer sorumuza geçelim.
İlk çağ uygarlıkları ile ilgili aşağıdakiler verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hititler anal denilen yıllıklar oluşturmuşlardır. Zaten bunu boşluk doldurmada açıklamıştık. Bu doğru. Mısırlar piramit adı verilen anıt mezarlar yapmışlardır. Bu da doğru. Frigler tapates denilen halı ve kilimleri dokumuşlardır. En önemli özelliklerinden biriydi. Bunu kesinlikle bilmeliydik. İbraniler tek tanrılı semavi din inancını benimsemişlerdir. Bu da doğru. Yunanlar tarihte ilk kez madeni parayı kullanmışlardır. Yanlış. Yunanlar değil Lidyalılar olacak. Karıştırmayın. Cevabımız Edirne. Bir sonraki sorumuz. Tarih öncesi devirlerle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Başlangıç ve bitiş zamanları bölgelere göre farklılık gösterir. Bu kesinlikle doğru. Geriden ya da önden gidenler olabiliyordu. Zaten insanlara göre değişmeyeceğini söylemiştik yine önceki sorularımızda. Avcı ve toplayıcı toplumlar zamanla üretici konuma geçmiştir. Kesinlikle doğru. İlk köy yerleşmeleri kurulmuştur. Bu da doğru. Taş çağı ve maden çağı şeklinde dönemlendirilmiştir. Bu da doğru. Yazılı kültür hayatı başlamıştır. Kesinlikle yanlış. Cevabımız Edirne olacak. Son sorumuzdu. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz farklı bir ders olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.